Selam, yine ben, yine bu koltuktayım ve bugün size gene küçük bir bilgilendirme videosu atıyorum. Şimdi biliyorsun ki tam bir ay önce ben aralıklı oruca başladım ve bu bir ayda tamı tamına 3,5 kilo verdim. Evet, 3,5 kilo verdim. İlk hafta belki izlediysen 2 kilo verdim. Toplam 3 haftada 1,5 kilo verdim. Çünkü sebebi <laughs> birazcık bozmuş olabilirim. Çünkü özel günler vardı. Bu ayrı iş, annemlerin evlilik yıl dönümüydü vesaire derken birazcık şey oldu. Ama yine kilo vermemin sebeplerinden biri de ben yürüyüşüme dahil ettiğim sabah akşam yüzmelerim vardı. Dolayısıyla bozmuş olmama rağmen gene de kilomu verdim. Peki şimdi bir ayda 3,5 kilo verdim ve buna devam ediyorum. Dediğim gibi Eylül sonuna kadar devam edeceğim. Hedefim 10 kilo vermek. İnşallah verebilirim. Vereceğime de çok inanıyorum yani. Şimdi başka bir diyet yapacağım. Onun videosunu şimdi de bu videodan sonra hemen başlatacağım zaten. 3 gün sonra yani 2, 3, 4 ayın 5'inde görüşüyoruz. Bakalım nasıl geçtim. Onu da gün gün zaten sizinle paylaşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda inşallah kilo vererek yeniden karşınıza geleceğim. Görüşürüz. Bay bay.